Sokağa çıkma yasağı ile birlikte İstanbul'un farklı meydanlarından görüntüler ekranlarınızda şu anda. Gördüğünüz üzere İstanbul bomboş. Merhaba herkese. Şu an Taksim Meydanı'ndayız. Biliyorsunuz ki 31 ilde sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Sadece hafta sonu şimdilik ve İstanbul'daki bazı lokasyonlardan yayın yapmak istedim sizlere. Şu an Taksim Meydanı'ndasınız ve sadece kuşlar var. Hiçbir insan yok gördüğünüz gibi. Sadece polisler veya işte sağlık çalışanları veya özel izni olanlar, çalışması gereken insanlar olabiliyor dışarıda. Şu an gördüğünüz gibi bomboş buralar. Size diğer lokasyonları da göstermek istiyorum. Bağdat Caddesi'ndeyiz. Kadıköy'ün en işlek caddelerindendir burası da. Bakın sokaklar bomboş. Kimse yok burada da. Özellikle havaların güzel olduğu zamanlarda bilhassa Caddebostan sahili de çok kalabalık olurdu. Bakın şu anda kadrajımızda bir güvercin var. Meraklı bakışlarla kameramızı inceliyor. Tartışmasız sokağa çıkma yasağıyla birlikte hayvanlar kendine geldi. En çok onlar seviniyorlar. Dilerseniz şimdi bir başka lokasyona geçelim. Bu gördüğünüz muhteşem manzara da Anadolu Hisarı'ndan geliyor. Bakın İstanbul Boğazı'nın o güzel görüntüsü. Şimdi sağ tarafta Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nü göreceğiz. Bu köprü de tarihinin en boş belki ikinci dönemini geçiriyor. Bir geçen haftaki sokağa çıkma yasağı, bir de bu haftaki sokağa çıkma yasağında köprünün bu derece boş olduğunu görebiliyorsunuz. Bakın aynı anda 2 veya 3 tane araç görebilirsiniz. Sadece başka göremezsiniz. Boğaz'ın gerdanlığı da bu şekildeydi. Şimdi dilerseniz bir sonraki lokasyonumuza geçelim. Şu anda da Sultanahmet Meydanı'ndayız. Burası da boş. Sadece bakın şurada birkaç kişi görünüyor. Onlar da muhtemelen gazeteci çünkü drone uçuruyorlar veya polis, bilmiyorum.
Ama onun dışında gayet sakin. Şimdi sağ tarafta Ayasofya'yı göreceksiniz. Küçük bir kısmı da olsa Ayasofya kadrajımıza girecek. Evet, bakın şu anda görüyorsunuz. Sultanahmet Meydanı da her zamanki güzelliğinde. Bakın yemyeşil her taraf ve insanlardan uzak bir şekilde bomboş duruyor. Şimdi bir sonraki bölgemize geçiyoruz hemen. Bakın burası da Karaköy. Şu anda Boğaz'ı bir de Karaköy'den izliyorsunuz. Avrupa yakasından izliyorsunuz. Bakın şehir hatları vapuru da esnek de olsa çalışıyor. Sokağa çıkma yasağı deniz trafiğini de büyük ölçüde etkilemiş oluyor. Karaköy'den aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Bir diğer lokasyonumuza geçiyoruz. Burası da Türkiye'nin en kalabalık caddelerinden biri, hatta en kalabalık caddesi de diyebiliriz. İstiklal Caddesi. Şu anda gördüğünüz gibi dükkanlar kapalı. İncin top oynuyor. Sadece bakın bir muhabir var aşağıda. O da yayın yapıyor. Bizler gibi. Cumartesi ve pazar günleri başta olmak üzere haftanın her günü tıklım tıklım olan bu bölge şu anda sokağa çıkma yasağıyla birlikte tabiri caizse hayalet şehri andırıyor. Bakın hiç alışkın değiliz burayı bu şekilde görmeye. Dilerseniz bir diğer bölgemize geçelim. Fazla vakit kaybetmeden. Şu anda Beyazıt'tayız. Tarihi Beyazıt Kulesi'nden yapıyoruz yayınımızı. Karşınızda dünyanın en güzel şehirlerinden biri İstanbul'un o eşsiz manzarası var. Bakın hemen karşımızda adalar var. Sislerle kaplı her taraf. Küçük tekneleri görüyorsunuz, gemileri görüyorsunuz. Şehir içine baktığımızda da sokaklar yine bomboş. Sokağa çıkma yasağına insanların uyduğunu rahatlıkla görebiliyoruz. Dilerseniz ben bu güzel görüntülerle sizi baş başa bırakayım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.